Galatasaraylı yöneticiler, Fenerbahçeli yöneticiler, herkes kim kazanırsa bir hafta sonra kendi stadyumunda tören yapacak diye biliyor. Son dakika ne zamanki Galatasaray maçı kazandı, son dakika Abdülrahim Albayrak ve Fatih Terim tarafından biz kupayı buradan almadan gitmeyiz şeyleri başladı.
Aynen öyle oldu. Doğru.
Ve bunun üzerine Abdülrahim Albayrak dönemin başbakanını arayarak kupamızı vermeden bizi stadyumdan bırakmıyorlar. Işıkları söndürdük, buradan çıkamıyoruz telefonu açtı.
Evet.
Bakın. Halbuki tam tersi, o ışıkların söndürülme sebebi Fenerbahçe taraftarı stadyumdan çıksın, herhangi bir olaya sebep olunmasın diye. Şimdi nasıl bir tahrik var görüyor musunuz? Düşünsenize, ışıklar söndürülmeseydi ve o kupa stadyumda alınsaydı o taraftarı siz tribünde nasıl zapt edecektiniz?
Mümkün değil.
Aynen.
Ha?
Bir de Yunus da çok güzel sordu.
Ya biraz da şeyde Fatih
Başkanımız hapisteyken sizin vicdanınız rahat etti mi gibisinden çok güzel bir soru sordu.
Yok, ayrıca az önce Uğur abinin de bize yani o Tardu Bey'e açıkladığı gibi bu playoff kararı alınmadan önce hiçbir şampiyonluk daha henüz belli değildi. Burada Fenerbahçe'nin mağduriyetini sanki kendileri yaşamış gibi aktarması hoş değil. Uğur abi onu karşı tarafa açıklamak istedi ama işte o anlamamazlıktan geldi veya
Ya şimdi
Hayır, bir dakika, bir dakika. İtiraz ediyorum hemen.
Eyvah, bekliyorduk zaten.
ben sadece şunu söylemek istiyorum. O arkadaşa şunu söyleyecektim ısrarla. Aziz Yıldırım orada olsaydı sen o kupayı kaldırabilir miydin?
onu
Sadece
Ha, şimdi aynı şeyi soracaktım.
asla, asla,
Aynı şeyi soracaktım.
öyle şey olmaz. Artistlik yapmaya gerek yok. Aziz Yıldırım olsaydı siz o kupayı kaldıramazdınız.
asla.
Öyle.
Tam da ben de onu söylemek istedim abi.
Cem, adam Yavuz abi bir söz verelim.
Ya itirazımı edeyim mi hocam bir? Taner Bey'e itiraz edeyim hocam.
Yavuz abi sen
Buyur Yavuz abi, bekliyorduk senden bir itiraz.
Yani playoff kararı ile ilgili olarak dedi ki şampiyon belli olmadan playoff kararı alındı dedi.
Evet, ben öyle dedim abi.
Sanki yanlış.
6 hafta önce alındı o karar.
Hayır abi.
Neden? Neden abi?
Ağustos'taki talimatnamede yazılı olan bir karar o arkadaşlar. Lig başlamadan evvel yazılmış olan bir karar.
Abi tamam bak Yavuz abi. Açık ve net konuşuyorum. Kararın ne zaman imzalandığını ya da alındığını bilmiyorum. Ama karar Fenerbahçe özür dilerim, o lig bitmeden, o sezon bitmeden 6 hafta önce açıklandı. Ondan öncesine kadar kimse playoff biliyor muydu arkadaşlar?
Abicim talimatnamede var ya. Ya Ağustos'ta belli yani.
Ağustos'ta yani lig
Yavuz abi bunu biliyorum.
Selamünaleyküm.
başlamadan
Ben kısaca bir şey söyleyeyim. Yavuz abi bu konuda haklı. Yavuz abi bu konuda haklı.
yani algıya siz de biz de herkes algıya geliyor abi. Sanki başlamış da arada bir yerde değişmiş gibi. Hayır.
Fatih Terim de o tarz bir açıklama
Yok öyle
Ağustos ayında.
yapmıştı.
zaten Yavuz abi, biz diyoruz ki Galatasaray'ın şampiyonluğu belli olmadan bu karar alındı mı?
Hayır.
Galatasaray'ın şampiyon olduğu garantili
Lige başlamadan alındı. Lige başlamadan alındı arkadaşım
Lig
Tamam işte lige
bak.
başlamadan alındı Taner
yahu aynıya söylemiyor.
başlamadan
abi.
Aynısını
Galatasaray'ın
Lig başlamadan
söylüyoruz Yavuz abi.
şampiyon olduğu değil.
alındı. Arada ama diyorlar ki onlar arada değişti.
Ya onlar öyle söyler çünkü o işlerine gelir.
Lig hani ama bak size de sirayet etmiş.
Aynısını söylüyoruz işte.
Size de sirayet etmiş.
Yavuz abi bak bir şey söyleyeceğim. Bu konuda haklısın. Karar Ağustos ayında alınmış olabilir. Kararın Ağustos ayında alınmasıyla karar bu şekilde kamuoyuna, camialara açıklandı mı? Hayır. Ne zaman öğrendik biz bunu?
Ha, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. O talimatnamede yazılı. Her sene yazılıyor. 2022, 2023 lig şey yönetmeliği mi neyse hani bir tab şey var ya.
Peki Yavuz abi, o zaman Yavuz abi şunu sorabilir miyim? O zaman niye Fenerbahçe'den herhangi bir yönetici ya da ne bileyim Galatasaray'dan, Beşiktaş'tan, işte o zaman Trabzonspor'dan bir yönetici ligin başında ya bir dakika böyle bir karar aldınız.
O
Bundan bu yönetmeliğe bunu yazdınız, talimatnameye bunu yazdınız. Bunun sebebi nedir diye kimse niye itiraz etmedi buna veya niye bu kamuoyu?
evet. Okumadılarsa bilemem yani. O talimatnamede yazıyor.
İşte okumadı onun.
Ağustos ayında çıktı.
Çünkü Yavuz abi işin enteresan tarafı.
Okumadılarsa bilemem yani.
Yavuz abi işin enteresan tarafı, bak açık ve net konuşuyorum. Ben o dönemde gazetecilik yapıyordum. O zamanlarda yeni ayrılmıştım Fenerbahçe gazetesinden. Ben bile bu kararı ligin başlamasına bitmesine 6 hafta kala öğrendim. Yani bütün camia, bütün kamuoyu, bütün Türkiye o zaman öğrendi. Ondan önce kimsenin haberi bile yoktu böyle bir talimatname olduğundan. Spor yani
Abi her sene çıkan lig prosedürü mü, lig statüsü mü diye bir şey vardır. Bu lig bilmem kaç kişiyle oynanacaktır. Son 4 takım şöyle düşecektir. Son ilk 3 takım bilmem ne olacaktır filan gibi baştan sona bir
abi tamam Yavuz abi bunu biliyorum. Bunda hiçbir şüphem yok. Bak bunu biliyorum.
onun içinde yazılı yani.
Tamam peki şimdi şunu sorabilir miyim Yavuz abi? Bak gözünü seveyim bir mantık yürütelim. Sen Galatasaray Kulübü Başkanısın. Huriş Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı. Zekeriya Trabzonspor Kulübü Başkanı. Kenan Bey de Beşiktaş Spor Kulübü Başkanı.
En güzelini bana verdin Uğur abi.
Ağustos
Teşekkür ederim.
bir saniye ne olur. Ağustos ayında böyle bir talimatname yazılıyor ve siz başkanlar bunu herkesten saklıyorsunuz. Kimsenin haberi olmuyor. Çünkü bu talimatnameye normal insanların ulaşma şansı yok. Bir vatandaşın ulaşma şansı.
Yok ya. O yok abi, yönetmeliği her yerde var yani.
Ha?
Nasıl dolaşması mümkün değil. Öyle gizli bir talimatname değil abi o. O prosedürü abicim.
Peki o zaman kimsenin aklına
Yani sen herhangi bir yerde turnuva düzenliyorsan o turnuvayla ilgili bir kitapçık yazarsın. Bütün dünya alem bilir. Orada şöyle bir şey olacak.
İşte karşılaşmalar şeye, seri başları şuraya yazılacak, bilmem ne bu olacak filan gibi bir böyle şeması olur. Ne yapılacağı olur, kurallar olur. Bunların hepsi vardır yani. Her senede bunu tekrar tekrar yazıyorlar yani. TFF büyük bir ihtimalle yani kaç yüzyıldır bu işi yazıyordur yani. Var abicim bunu bakın abi bir
Allah Allah. Peki abi bizim niye hiçbirimizin haberi olmadı
Uğur abi
dakika bak
yani?
bir şey söyleyeyim.
bu algıya geliyorsunuz.
Uğur abi
Yani bu Galatasaray algısı. Yani neydi bu? Yusuf Demir miydi abi?
Galatasaray Fatih Terim algısı.
Yusuf Demir miydi abi?
Bir şey söyleyebilir miyim Yavuz abi?
Yusuf Demir. Yusuf Demir abi. Galatasaray sanki hiç bilmiyormuş gibi. Aa bunu nasıl yerli, %100 yerli oyuncuya nasıl oynatamıyorum ben yerli diye algı yapıyor. Bu adamların algısıyla biz de algıya geliyoruz yani.
Yavuz abi bir şey söyleyebilir miyim? Şimdi ben bu konu hakkında özellikle Fatih Terim bunu 3-4 defa dillendirdiği için ben bunu araştırdım. Yani ben dedim ki yani nasıl olur dedim. Lig bitmesine belli ligin ortasında onun iddiası bu. Biz ligin ortasında Galatasaray şampiyon olacaklarını anladıkları için playoff sistemi getirildi.
Aynen öyle.
Bizim şampiyon olmamızı engellemek için playoff sistemi getirdi diye Fatih Terim 3-4 kere bu açıklamayı yaptı. Ve mesela o lig bittikten sonra playoff'ta şampiyon olduktan sonra diyelim ki 200 sene geçti. Galatasaray yine şampiyonluğu oynuyor. Bir hakem hatası oluyor. Fatih Terim yine diyor ki bize diyor 2011-2012 yılında önümüzü kesmek için playoff sistemi getiren zihniyet diyordu. Yani ben bunu araştırdım. Yani bunu devam ettirdi çünkü. 2015, 2016, 2017, 2018'de de bunu devam ettirdi. Bu algıyı. Hep dedi ki bize playoff sistemini getiren, ligin ortasına getiren, playoff sistemini getiren zihniyet bizim yine şampiyonluğumuzu engellemeye çalışıyor diye bu tarz bir şeyde bulundu. Ben de buna baktım. Bu karar 25 Ağustos 2011'de alınmış. TFF'nin sitesinde de duruyor. 25 Ağustos 2011'de direkt şunu söylüyor. 2011 sezonu fikstür çekilirken 10 Eylül Cumartesi günü başlayacak. Ligde 34 haftalık lig maratonu 8 Nisan 2012'de tamamlanacak ve daha sonra playoff maçlarına geçilecek diye belirtmiş. Bununla ilgili TFF'nin sitesinde 25 Ağustos 2011 tarihli playoff sistemi statüsü ile ilgili Avrupa Ligi'nde final maçları oynanacakla ilgili bütün her şeyi yazmışlar. Yani bu karar 25 Ağustos 2011'de alındığını TFF sitesinde resmi bir şekilde duruyor. Ama bunun algısını, yani Fenerbahçe'nin en büyük zaafıdır algılara yenilmek. Bunun algısını Fatih Terim bırakın o sezon yapmayı, ondan sonraki sezonlarda da bir hakem hatası olduğu zaman direkt şunu söyledi. Bizim playoff ligin ortasında playoff sistemini getiren, şampiyonluğumuzu engellemeye çalışan zihniyet kaldığı yerden devam ediyor diye bunu ondan sonraki senelerde de bu algıyı yapmaya devam etti. Burada Yavuz abi doğru söylüyor. Bakın benim şu anda Google'da da yazıyor. Playoff sistemi TFF diye yazarsanız 25 Ağustos 25.08.2011'de Süper Toto Süper Lig sezon planlaması ve playoff sistemi belli oldu diye TFF'nin resmi sitesinde hala da duruyor. Yani burada Fenerbahçe'nin ve Fatih, yani özellikle Fatih Terim algısını yenildiğimizi ve bu algıya karşı o dönemin yöneticileri de dahil ve şimdiki yöneticiler de dahil. Fatih Terim bunu çünkü o dönemden sonra devam ettirdi. Başka sezonlarda da bunu yaptı. Aynı bu tarz yalanı, yalandır, iftiradır. Çünkü resmi olarak TFF sitesinde duran bir şeyi inkar edip ligin ortasında playoff sistemine geçildi. Galatasaray şampiyonu önünü engellemek için yapıldı diye attığı iftira, yalanı bizim yöneticilerimiz bu algıya karşılık cevap veremediler. Bu da bizim senelerden beri Galatasaray'a yenildiğimiz bir algının göstergesidir diyorum. Teşekkür ederim.
Şimdi güzel dostum bak bir şey söylemek istiyorum. Çok güzel bir yere değindin. Karar 8 Ağustos'ta alındı diyorsun ama bütün Türkiye'nin ligin bitimine son 6 hafta kala öğrenmesi işte Fatih Terim'e bu şekilde bir fırsat verdi. Belki de bunu kasıtlı yaptılar. Bakın bunu da bilemiyorum ama şimdi karşındaki insanların dürüst olduğunu bekleme. Nihat Özdemir, hiç unutmuyorum, bir televizyon programında Ünal Aysal'la bu olaylardan sonra, yani o stadyumda gelişen olaylardan sonra karşı karşıya gelindiğinde Ünal Aysal'a, Sayın Başkan siz de o toplantıdaydınız. Biz hepimiz bu tutanağın altına imza attık. Neden bu kupanın orada alınması konusunda bu kadar ısrar etti yöneticileriniz? Neden buna engel olmadınız diye sorduğunda Ünal Aysal bunu inkar etti. Nihat Özdemir elindeki tutanağın orijinalini gösterdi. Çünkü hepsine birer kopya veriliyor. İşte efendim imzanız burada dedi. Buna rağmen o belge güvenilir bir belge değil ya da o belge itibarlı bir belge değil gibi bir laf etti Ünal Aysal. Burada da yalan söylediler. Televizyonda bunlar canlı yaşandı. İzledik bunları. Bunların hepsini izledik hepimiz. O yüzden yani bu insanlar algının ötesinde şeyler yaptılar. Bakın arkadaşlar, Yavuz abi doğru söylüyor. 8'inde böyle bir karar alınmış. Hepimiz ligin ortasında, ligin sonunda öğrendik. Bizim üstümüze kaldı ihale, Galatasaray'ı şampiyon yapmamak için böyle yaptılar diye söylendi. Ulan bir an ben bile şüphe ettim bundan. Ama şimdi bakıyorsunuz 8'inde böyle bir karar alınmış. Ha, o zaman 8'inde alınan karar o dönem FETÖ'yle mücadele eden, o dönem FETÖ'ye baş kaldıran, o dönem FETÖ'yü allak bullak eden Fenerbahçe'nin olası bir şampiyonluk durumunda elinden şampiyonluğunun alınıp playoff'larla istenilen takıma verilmesi için yapılmış. Şimdi bakın bu çıkıyor ortaya.
Yani Uğur abi fikstür çekilirken 25 Ağustos 2011'de fikstür çekilirken de belirtmişler. Bütün de şartları yazmışlar. Playoff sisteminde nasıl olacağını falan filan 25 Ağustos 2011'de yazılmış.
Peki. Tamam, bir şey söyleyeceğim.
Resmi sitede duruyor.
Kim konuşuyor pardon, isminiz inadına mı?
Recep.
Evet Recep ben abi.
Ha Recep'ciğim bir şey sorabilir miyim? 25 Ağustos mu dedin, 8 Ağustos mu?
25 Ağustos'ta fikstür çekilirken.
Tamam, haberin var mıydı Recep?
Ben Fatih Terim algısından sonra araştırdım abi.
Ha bak şimdi hiçbirimizin haberi yoktu bundan. Fatih Terim ne zaman çıktı böyle bir şey söyledi?
Ama abi o bir gizli bir şey değil ama ya.
Tamam Yavuz abi, bak bunu kabul ediyorum.
Yani
Yavuz abi bunu kabul ediyorum.
Hala, hala da sitede duruyor abi. Hala da ben şu an sitede girdim.
abi futbol şubesindekiler TFF yayınlarını takip etmekle yükümlüler yani. Ve büyük bir ihtimalle sorarsanız yazılı olarak o kulübe gitmiştir ayrıca da yani gönderilmiştir.
Yavuz abi. Yavuz abi bak bir şey söyleyeceğim. Yavuz abi.
Alındı kaydı vardır kulüpte.
Yavuz abi bir şey söyleyeceğim. Bak yine başka bir yere geliyorum. Doğru söylüyorsun. Kesinlikle kulübe gitmiştir. Şimdi şunu sormak istiyorum. Bu 25 Ağustos'ta bu karar alındı. Bütün spor kulüplerine tebliğ edildi. Bütün spor kulüplerine yazılı olarak gitti. Hem de kayıtla gitti. Yani bir sayı numarasıyla tebliğ edildi. Bunlar da aldık dediler. Doğru mu? Doğru. Peki Fatih Terim bu algıları yapmaya başladığında neden bir tane Fenerbahçe Spor Kulübü yöneticisi çıkıp o gün demedi ki bir dakika arkadaş sen ne konuşuyorsun? Bu karar 25 Ağustos'ta alındı. Daha ligler başlamadan fikstür çekilirken alındı. Sen niye Fenerbahçe'yi böyle bir itham altında bırakıyorsun diyen oldu mu arkadaşlar? Bana bunu söyleyin.
Olmadı abi. Onu da söylüyorum zaten.
Ha bitti.
Ve Uğur abi şunu söyleyeyim.
Bitti. Ha, hı.
Uğur abi en trajikomik olay ne biliyor musun?
Hı.
Ben bunu 2017-2018'de Fatih Terim yine bir hakem hatasından ilgili bir şey olduğu zaman şu cümleyi kurduktan sonra araştırdım. Dedi ki yine bizi dedi playoff sistemiyle ligin ortasında playoff sistemini getirip şampiyonluğumuzu engellemeye çalışan zihniyet yine aynı zihniyet yine bizim şampiyonluğumuzu engellemeye çalışıyor dediği zaman 2017-2018'de yine aynısını yaptı.
Aynı zihniyette değil mi?
Ya yani bu tabii o baş şey yöneticiydi. Yani bunu sadece 2011'de yapmadı bu. Ondan sonraki senelerde de bu algı devam etti. Hatta bazen Galatasaray arkadaşları odasında falan filan bu muhabbetler her zaman konuşulur.
Tabii.
Playoff sistemini Galatasaray'ı engellemeye çalıştınız.
Tabii.
Mağdur edebiyatı yapılır. Ama ben bunu araştırdığım zaman ki hala da resmi sitede duruyor. TFF'nin resmi sitesine girerseniz yazıyor zaten.
Tamam onu gördüm.
2011
Sen söyleyince baktım, dediğin doğru yazıyor ama ben şunu merak ediyorum. Neden bir Fenerbahçeli yönetici o gün çıkıp da ligin son maçından önce Fatih Terim bu açıklamaları yaptığında ya da ligin playoff maçından sonra çıkıp da ya arkadaş sen ne diyorsun? Bu Ağustos ayında alınmış bir karar, işte resmi belge burada, işte TFF burada deyip buna kafa tutmadı, bunun yalanını ortaya çıkarmadı bugüne kadar da. Biz burada kendimiz araştırarak ya da sevgili Recep sen kendin 2018'de merak edip araştırarak buldun. Bak Yavuz abiden öğreniyorum ben mesela.
Abi ben de merak ediyorum şimdi bizim kulüpten playoff oynatacaksınız dedikleri zaman niye itiraz gelmiyor yani?
Ha niye gelmedi?
Yani böyle bir sportif turnuvanın başında kitapçığı yazılır, taraflara tebliğ edilir. Nokta yani. Sonuçta yani kurallar sonrasında değişmez. Sonrasında değişmesi için o turnuvada işte böyle kulüplerin hepsinden kağıt ister yani TFF. Buna nasıl yani playoff'a itiraz edilmedi o zaman?
Evet.
Yani bir de bana onu sorayım yani.
Abi playoff'a itiraz edilmedi.
Bir de onu sorayım yani.
Playoff'a itiraz edilmedi diyor. Playoff'a itiraz edilmedi diyorsun Yavuz abi. Playoff'a itiraz edecek adam mı vardı? Aziz Başkan, Nihat Özdemir denen
Hayır. Hayır yani tamam ama şimdi bakın yani burada o 20 tane kulüp var. Niye playoff'u ortada gelmiş bir playoff'a itiraz etmiyor? Yani bu garip bir şekilde burada bir şey var yani. Adam algıyı yapıyor. Kimse de onunla yüzleşmiyor bu yani.
Bir şey soracağım.
Bu enteresan bir şey.
Yavuz abi, baktığınız için baktım diyorsunuz şeyden ne derler TFF'nin sayfasına da bir de puanlama olayı vardı o playoff'ta benim hatırladığım kadarıyla.
abi
Birinci olan takım işte şu kadar 1.5 puan alacak, 1.4 puan alacak. Böyle bir puanlama sistemi yok muydu o playoff'ta? Öyle bir şey hatırlıyorum ben yani.
vardı 1,5, 1,5, 1,5, 1, 1,5, 1.30, 1.25, 1.20 gibi rakamlar vardı.
Galatasaray. Evet, evet, evet yani orada bir dezavantajımız oldu zaten bizim yani.
Hatırlıyorum.
Bizim Galatasaray yenmemiz falan gerekiyordu yani. Beraberlikte onlar gidiyorlardı. Yani bizim yenmemiz gerekiyordu her halükarda. Onların üstüne çıkabilmemiz için.
Ya biz Beşiktaş'ı
Yani ama o türde yani playoff'ta öyle bir yöntem olmasını garip karşılamıyorum ben. Yani sonuçta lig boyunca adam belli bir puan almış. O puanına karşılık belli bir şeyle, ağırlıkla orada etkilenmesini doğal buluyorum.
Yani değişik değişik yani.
Yani 34 maçlık bir şey performans görmüş, sıfırlanacak hepsi. O da yanlış. Ona da insan itiraz eder yani.
Yavuz abi biz sanıyorum Beşiktaş'a kaybedince zaten kaybetmiş olduk.
Ya benim hafızam iyi değil o konularda da. Yani ben sadece bu
Beşiktaş'a ben
şunu da söylemek isteyeyim yani herkesin önünde ben buna bir daha bakmamın nedeni de Recep'tir yani.
Aha.
Çünkü ben de buna hiç inanamıyorum böyle. Hep oyun oynarken kural değişiyor diye yalan konuşurlar. Bu iş olmaz yani. Dünyanın hiçbir kurumunda, hiçbir turnuvasında kural öyle değişmez. Yani birisinin haberi yokken onun aleyhine bir kural değiştirilmez. Yani bu işlerin raconunu bilenler bilir yani bu işleri.
Abi sadece kural değiştirmekle kalmadılar ki adam koskoca valilikte imzalanmış altında 8 tane 6 tanesi devlet memuru yani devlet temsilcisi, 2 tanesi kulüp başkanı imzalamış evrakı bile kabul etmedi adam. Onu bile itibarsızlaştırdı adam ya. Öyle bir şey yok dedi ya. O kupayı dedi. Biz alacağız orada dedi ya. Ve işin enteresan çok farklı bir şey de o gece devlet erkanı aranıp o stadyumdan, bizim stadyumdan aranıp biz burada mahsur kaldık diyorlar. Işıkları söndürdüler, çıkamıyoruz. Kupamızı vermeden çıkamıyoruz biz buradan. Kupamızı almadan çıkamıyoruz diyorlar buradan ya. Sanki orada esir tutulmuşlar gibi. Bir de bu lafı söylüyor.
Abi yıl 2012.
Ya
Yıl 2012. Herkes Silivri'ye gitmeyeyim diye Yusuf Yusuf olduğu zaman. Yani
tabii canım ama tişört açıp içindeki tabii
oralarda bir zor var yani. Bir zor var. O zor uygulanmış durumda yani.
ama içindeki ceketi çıkartıp I love you hocam diye basın mensuplarına gösterdiler abi. İçinde kocaman yazıyor böyle I love you hocam diye. Biz o hocanın hangi hoca olduğunu da biliyoruz.
Paşa abi, elin havada kaldı.
Selamünaleyküm, iyi sohbetler.
Hoş geldin paşam.
Hoş bulduk abi.
Paşa abi bir saniye. Yani biri mikrofon istiyor ama şu anda gerçekten karşılıklı tartışmaya girmek istemiyorum bu odada. Yani Galatasaraylı olduğunuzu gördüm. Saygı da duyuyorum. Aslında söz hakkı da vermek istiyorum ama karşılıklı diyalog, tartışma istemiyorum. Buyur Paşa abi.
Ya Bereketsin.
Şimdi şu var 2011
Huriş bereketsin. Bak biz Galatasaray
Ya eğer küfür, hakaret olmayacaksa, eğer bana
hiç gerek yok ablacığım.
bak Huriş.
emojide...
Ablacığım hiç gerek yok. Bak kim oldu iyi niyetli de olabilir.
Huriş'cim bak ben
Bak iyi niyetli de olabilir. Ama gerek yok. Odanın şey
Ya ne gerek var aynen ya.
Aynen.
daha önceki tecrübelerimizden arkadaş iyi niyetli de olabilir ama biz çok tecrübesini yaşadık.
Korkuyorum ben de Paşa abi.
Yok yok gerek yok. Galatasaray sayfasında anlatabilir şeyini, hikayesini, sorun değil.
Yani ne kadar iyi niyetli de olsa biz çok tecrübesini yaşadık. Gerek yok bence.
Buyur, buyur Paşa abim.
Şöyle söyleyeyim.
bak paşam bir şey söyleyeceğim. Paşam bak bir dakika müsaade et. Bak Huriş'cim.
Efendim.
Arkadaş çok iyi niyetli olabilir. Oradan şuradan bu açıklamayı yapalım. Biz Galatasaray camiasını suçlamıyoruz burada. Biz sadece Galatasaray camiasının içinde o dönem bulunan yöneticilerin yaptıkları bazı olumsuz hatalı davranışların hem kendi camialarına hem Fenerbahçe camiasına çok büyük zarar verdiğini söylemeye çalışıyoruz. Bunu bilerek ve kasıtlı yaptıklarını söylüyoruz, iddia ediyoruz.
Ya
Tamam mı? Burada camiayı ve taraftarı kesinlikle suçlamıyoruz. Bunu söyleyelim. Tamam.
Uğur abi şöyle söyleyeyim bak, 2011-2012 sezonunda
bu arkadaşı bir abi söyleyebilir miyim? Bu arkadaşı ciddiye almaya gerek yok. Yazdığı yorum şu: çok fazla geçmişte kaldınız abiler.
bak şöyle söyleyeyim abi, boş boş o ne
Tamam mı? Noktadır yani.
Tamam Yavuz abi boş ver.
düşündüğü önemli değil Yavuz abi. 2011-2012 sezonunda yayıncı kuruluşun zararını telafi etmek için playoff sistemi lig başlamadan puanlama sistemiyle birlikte ayarlandı. Herkese ilan edildi. Bu yayıncı kuruluşun zararını telafi etmek için kulüplere de bu playoff'ta oynayacakları maçta hem yayın gelirinden hem seyirci gelirinden ekstra bir gelir kapısı olduğu için bu sezon öncesinde planlanan, programlanan bir şey. Yani bu sırf zaten yayıncı kuruluş için yapıldı bu. Önceden yapıldı. Bir defaya mahsus yayıncı kuruluşun zararını telafi etmek için orada futbolda biliyorsunuz nahoş durumlar oldu, kumpaslar oldu. Bu yayıncı kuruluşun isteği doğrultusunda yapılan bir sistem ve lig başlamadan önce herkese ilan edildi. Herkes biliyordu. Daha maçlar oynanmadan, ilk hafta maçlar oynanmadan ligin sonunda playoff oynanacağı, lig birincisinin işte avantaj olarak belli puan alacağı, ikincisinin, üçüncüsünün, dördüncüsünün belli bir avantaja sahip olacağı şey de belliydi. Lig başlamadan önce belliydi zaten. Yani bunu herkes biliyor o zaman yaşayanlar. Ha, şu andaki Z kuşağını belki 15-20 yaş üzeri yani arasındaki kişilere anlatamayabilirsin. Onlar her duyduğuna inanabilir ama o dönemi yaşayanlar hatırlar. Bu yayıncı kuruluş için yapılan bir şeydi.
Teşekkür ederim Paşa abi.
Doğrudur çünkü. Doğrudur Paşa, çünkü o dönem hatırlıyorsan Fenerbahçe yönetimi taraftarı müthiş şekilde bir iptale gitti. Dijitürk iptaline gitti. Hatta Nihat Özdemir çıkıp bir televizyon röportajında taraftarımızdan rica ediyorum Dijitürklerini iptal etmesinler diye de bir açıklama bulundu. Yani bu kadar da büyük bir yüzsüzlük yaptı. Sanki taraftarı yönetecekmiş gibi böyle de bir açıklama yaptı. Bu benim çok zoruma gitmişti o dönemde.
Ya buradaki en önemli sıkıntı abi bu. Fatih Terim bu algıyı yapmasından kaynaklı ben araştırmıştım o zaman. Bunu seneler sonra da devam ettirdi. Bizim önümüzü kesmeye çalıştılar. Ligin ortasında playoff sistemini getirerek diye. Benim dikkatimi çeken, ben çünkü Fenerbahçe yöneticiden duymadım. Sözümü başlarken de bunu söyledim. Bu algıya karşılık o zaman dönemin Fenerbahçe yöneticileri hiçbir açıklama yapmadı. Fatih Terim burada insanları yanıltıyor diye hiçbir açıklama yapmadı. Ben bunu daha sonraki senelerde Fatih Terim yine kendileri aleyhine ki ligde en çok şampiyon olmuş hoca olarak takdir edilen Fatih Terim'in yine en ufak bir hakem hatasına, bir taç atışını yanlış verildiği zaman yine bu konuları gündeme getirdiğinden dolayı ben bunu araştırdığımda 25.08.2011'de fikstür çekilirken TFF bunu playoff sistemi de açıklayarak resmi sitesinden paylaştığını o zaman ben farkına vardım. Hatta birkaç tane de geçen senelerde Galatasaray arkadaşlar falan tartışmıştım odalarında bunu anlatmak için. Ama hepsi tabii ki bunu bu şekilde biliyorlar. Okumak, araştırmak yerine Türkiye'de ikon olarak gördükleri bir kişinin sözlerinin inanarak hepimiz devam ettiğimiz için, araştırma yapmadığımız için bu böyle Galatasaray'ın mağdur edebiyatını senelerce yapmasına devam edildi. Hiçbir zaman yöneticimiz de Fenerbahçe bir yönetici de bunun yalan olduğunu, bunun bir doğru olmadığını belirtecek bir açıklamada bulunmadı.
Recep, neden biliyor musun? Çünkü o gece yaşadıklarımızdan oraya fırsat gelmedi. O polislerin, emniyetin bize yaptığı, taraftarımıza yaptığı o kumpas yüzünden, yani o Fatih Terim'in o ifadesine, o sözlerine cevap verecek bir durum kalmadı. Yani bize
Paşa abi daha sonraki senaryoda da yaptı bunu Paşa abi. Yani
ama her şey yapıyor. Dediğin gibi bak, biraz önce ne dedin? Her şeye, taç atışına bile bir hakemin yedek kulübesinden 50-60 metre ileride olan bir pozisyonu bile, onun bile algısını yapan, yani böyle buradan nemalanan, beslenen bir kişi Fatih Terim. Bunu hani anlatmaya gerek yok. Bunu hepimiz yıllarca gördük. Adam 9 sezonda 8 kere şampiyon yapıldı ve hala hakemlerden en çok yakınan, en çok dert yanan kişi oydu. Avrupa'da neden hakemler konusunda bir şey söyleyemiyordu? 42 maçta sadece 2 galibiyet aldı. Gelen gidenden tokat yedi. Hakemler hakkında bir tek bir şey söyleyemedi. Ağzına şunu şey yaptı. Avrupa'da maçlar sahada oynanıyor. Türkiye'deki bir masada kazanılmıyor dedi. 8 kere şampiyon yapılan hocam.
Yani bunu bilelim de herkes tarafından bilinsin. Konu açıldı diye söyledim ben. Herkes tarafından bilinsin. Ligin ortasında Galatasaray şampiyon yapmamak için playoff sistemi getirmedi. Galatasaraylı bazı arkadaşlar bunu Fatih Terim'in sözlerinden dolayı bu şekilde inanabilir. Ama resmi kayıtlarda, TFF'nin resmi kaydında lig başlamadan fikstür çekilirken playoff sistemine geçildiğini ve playoff sisteminin de nasıl açıklandığı da resmi sitede yazılıyor. Bunu hani biz bilelim. İleride karşımıza çıkarsa bu tarz mağduriyet şeylerini söyleyebilirler. Geçmişe dönelik bizim de mesela biz de burada mağdur edildiğimiz zaman falan filan diyebiliyorlar. Burada bir yalan var. Bunu ortaya koyalım, bilelim. Ben de bunu 2011'de araştırmadım. O zamanki dönemde falan filan hiç şey yapmadım. Fatih Terim bunu da diğer sezondaki ileriki sezonlarda hakem hatalarından sonra bunu hep dile getirdi. Bunu dile getirince de ya 2012'de mi yani bir şampiyonluğunda dile getirmişti yine 2011'den sonra. 2017-2018 olabilir. Bir maçtan sonra yine dile getirdiği zaman o zaman araştırmıştım. O zaman geçen senelerde tartışılıyordu bir odalarda. Girmiştim, dedim ki burada bir aldatmaca var. Bu bir doğru değil, bu bir algı, bu bir yalan. TFF resmi sitesine bakabilirsiniz diye söylemiştim. Bunu sadece bilinsin.
Neyse.
Paşam çok iyi hatırlattı. Ben de o meyandaki ne gerekçesini söyleyince hatırladım.
Ya
Gerçekten böyle bir gerekçe, yani yayın gelirlerinin düştüğünden dolayı böyle bir gerekçeyle bu mesele girmişti. Yani bilinen bir şeydi bu. Bu yani Fatih Terim'e laf yetiştiren adamlarımız yokmuş demek ki yeteri kadar yani.
Yok yok.
Basında da yokmuş, başka yerde de
Yavuz abi.
Türk futbolunda iki
yokmuş.
Yavuz abi.
Türk futbolunda iki gündemi değiştirme şeyine nasıl diyeyim becerisine sahipti.
Konu.
Bunlardan birincisi
Boğuntuya vermek diyelim ona abi.
bak, gündem değiştirme.
Boğuntuya vermek.
Bir Aziz Yıldırım algıyla değil, söylediği bir sözle, yaptığı bir eylemle gündemi anında değiştiriyordu.
Evet. Aynen öyle abi.
Galatasaray'ın şampiyonluk kutlamalarını bile gölgede bırakıyordu. Şampiyonluk kutlamalarını bile unutturuyordu. Fatih Terim de bu işi algıyla, yalanla dolanla yapıyordu.